Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel bir yazma var. Hem deseni güzel, hem renkleri güzel, hem kalitesi çok güzel. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın markası Cenk. Eğer satın almak isterseniz, markayı merak ediyorsanız Cenk marka. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra ütüyle hafifçe düzelttim. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Orada bütün püf noktalarımı sizin için detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ee, yazmamın kenarlarını iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil. Yazmamın içerisindeki yeşil tonu. İçindeki çiçeklerin rengine göre diğer renklerimi de hazırladım. E, turuncu güller için Altın Başak marka kırk beş numara turuncu. E, mor güller için Altın Başak seksen beş numara mor. Altın Başak yine doksan bir numara pembe ve Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi ip kullanacağım. Bu üç renkle çiçeklerimi hazırlıyorum. Üzerinin süslemesinde krem rengi ipimi kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım da yirmi iki numara ama dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da tercih edebilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Anlattığım sayılara göre giderseniz, eğer yazmanız iki zincirle tığlanmışsa aynı benimkiyle aynı şekilde denk düşürürsünüz arkadaşlar. Geldim. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından biraz daha netleştirelim. Yine bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakinden. bir, iki, üç zincir çekiyorum sıradaki tığ battının altından. Üçer zincir çekerek bu çimenden yapıyoruz. Birkaç tane bu çimenden yapıp hemen e, çimenimizin asıl önemli olan bölümüne, yaprağımıza başlayalım. Bir defa doladım tığımın ucuna ipimi. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıkıyorum. Birinci trabzanım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanım. Yine iki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doluyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Dördüncü trabzanım. Yine iki kez doladım. Beşinci trabzanım. Beşinci trabzanım sonuncu oluyor arkadaşlar. Beş tane yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim.
İkinci trabzanım, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altı, yedi. yedi tane yaptık. Sekizinciyi alttaki yuva olarak kullandığımız sık iğnemizden yapıyoruz. Dokuzuncuyu trabzanımızı tutturduğumuz tığ battığımızın altından yapıyoruz. Yaprağımız bu şekilde muntazam bir şekilde yerleşiyor. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya üç zincir çektim. Bir sonrakine. Normalde yapraklar arasında üç tane bırakıyorum bu şekilde küçük çimenden. Ama şimdi doğrudan çiçek yuvasını yapalım. Yine üç zincir çektim. Dördüncü boşluğum. bir, iki, üç zincir çektim. Beşinci boşluğum. beş tane bu şekilde yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta iki tane kutucuk atladım. İkinci kutucuğun bittiği sık iğnenin içine sık iğnemi yaparak zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü dönüyorum. Burada yedi tane sık iğne yaparak başlayacağım. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. yedi tane daha yapıyorum. yedi tane yaptık, tamamlandı. Sekizinciyi altta en son kullandığımız tığ battının altından girerek yapalım. Yuvamız şu şekilde oluştu. Gayet muntazam, yeterli büyüklükte. Şöyle göstereyim. Yuvamız böyle. Hemen bir, iki, üç zincir çektim bir sonraki tığ battıya. üç zincir çekiyorum yine bir sonrakine. üç zincir çekiyorum yine bir sonrakine geçtim. Arada üç tane boşluk oluşunca yeniden bir yaprak yapıyoruz. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doluyorum, ikişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki çıktım. İki defa doladım.
Yine iki defa doladım. İki defa doladığımızda üçer üçer çıkıyoruz. Toplam beş tane yan yana trabzanımı ördüm. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekizinci yuvadan dokuzuncu son kullandığımız tığ battığımızın altından yine üç tane küçük çimen örüyorum. Bir tane yaprak örüyorum. Ben normalde çiçek yuvaları arasında bu yapraktan e, üçer tane yaparak devam ediyorum. Şimdi önce çiçeğimi yapacağım. Daha sonra ben bu örnekten bir yazma bitirdim size. O yazmamı, biten yazmamı göstereceğim. Hem ne sıklıkla olduğunu daha rahat anlarsınız. Şöyle turuncu ipimle yapayım. Turuncu ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çiçek yuvamız belli. Çiçek yuvama geldim. İpimi sık iğne ile çiçek yuvasından tutturdum. Üzerine biraz şöyle netleştireyim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kez doladım. Yine yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki kez doladım. İkişer ikişer çıktım. Geldim. İki trabzanımın birden önünden girdim. Şöyle göstereyim. İpi tuttum. İki trabzanımın önünden girdim. iki oldu. üç oldu. Trabzanlarımın önünden girdiklerimi sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kez trabzanlarımızın önünden girdik. Tığımızda böyle ipimiz toplandı. Şimdi ipi şuradan tuttuk. Tığımla aldım. Hafifçe tığımı oynattığım rahatlıkla buradan çıkıyor ipimiz arkadaşlar. Sonra aşağıya doğru boyunu ayarlıyorum. Sardığımız bölümün. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir, iki, üç defa tığıma ipimi doladım. Geldim yine yuvaya. İkişer, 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 dört kere de çıktım. Üstüne beş tane zincir çektim. Şimdi burada hem trabzandan hem de şöyle sardığımız bölümü düğümlediğimiz ipimizin teli var. O ipimizin altından giriyorum. Sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi. Hemen üç tane de ipimizi bırakıp sadece trabzan olan bölümden yapıyoruz. üç tanesini de bir, iki, üç. Şöyle göstereyim anlaşılsın. Sadece ipimiz bir kısmında var. Bir tane de yuvadan yapalım sık iğnemizi. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden on dört zincir çekiyoruz. iki tane olacak. on dört. Tekrar döndük yuvaya. Şimdi şu başlarken yaptığımız birinci tomurcuğumuzun aynısını yan tarafa da yapacağız. Yine dört zincir çekerek başlıyorum. iki defa doladım, geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. iki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. İki zincirimin birden, iki trabzanımın birden önünden giriyorum. bir, iki, on iki, on iki tane olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden çıkıyorum. Tığımı biraz oynatmam yeterli. Şöyle boyunu düzeltiyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. üç kez tığımın ucuna ipimi sardım. Yuvaya geliyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi. Hemen üç tane de sadece trabzandan yapıyoruz. bir, iki, üç. Sonra da yeşil yuvamızdan bir sık iğne daha yaptık. Üstüne bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Çiçeğim oluştu. Şu şekilde çiçeğimizi yaptık. Uç kısmı süslemesinde krem rengi ip kullanacağım demiştim. Hemen krem rengi ipimize geçelim. Yazmamın zemini krem rengi olduğunda bu süslemeleri krem rengi iple yapmak daha çok yakışıyor bence. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle. bir, iki, üç, dört zincir çektim, geri döndüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya geçiyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir.
Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir. Yine kirpiğimi düğümledim. İkişer kirpik yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi şöyle, henüz ipimizi yakmadık ama çiçeğimiz anlaşıldı diye düşünüyorum. Ben şimdi size ipi yakılmış olan, benim daha önce yapıp bitirdiğim yazmayı göstereceğim. Bu yazmamı anneme yaptım. Şöyle köşeden göstereyim. Aralarda üçer tane çimeni var. Şöyle göstereyim. Bir kırmızı bir sarı yaptım yazmamın içerisindeki renklere göre. E, güllerden bir tanesi krem rengiydi. O krem rengi ipe uysun diye de süslemesini krem rengi iple yaptım. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şöyle de göstereyim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Bence güzel bir model oldu. Özellikle ütü konusunda sizi hiç yormayacak. E, yapmak isterseniz, yakın plan fotoğraftan yararlanmak isterim derseniz Instagram'da Oya Hanım sayfamı takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.